Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından obeziteyle mücadele kapsamında kurulan Fit Mutfak Atölyesi, sağlıklı beslenme alışkanlığı kazandırmak amacıyla katılımcılara düşük kalorili yemek tarifleri sunuyor.
Yani içerisinde bağışıklığımızı güçlendirecek birçok madde var.
Gerek yok, karış. Yani tamam, peki. Doğrayacağız.
Anladım. Bunu bir yere koyacak.
Bir tane daha kap vereyim ben size.
Bir kat daha alayım.
Bunu orijinal zerde yapıp şeker kullanmış olsaydık, şeker de şerbetlendirdiği için o koyu kıvamı evet vermiş.
Buraya koyayım.
Altını açıyorum.
Alırım.
Reçete yaptım.
Yapışmışlar hocam.
Tamam, kalsın, sonra yine az olursa ekleriz. Nohutu ekleyelim. Tamam, yeter. Çok yeter. Ben onu alayım. Bunları birazcık daha su ekleyeceğim.
Hı.
Karşı çekiyor.
Sütlaçlarımız hazır mı?
Sütlaç hazır mı?
Yeri niye oraya koyuyoruz?
Çünkü bunu soğutacağım.
Doğru beslenme ve obeziteyle mücadele birimimizde obezite kampları yapıyoruz. Danışanlarımızı 2 haftada bir düzenli takipler yapıyoruz. Bununla beraber sadece diyet listeleriyle değil de tamamen bir alışkanlık kazandırmak ve evlerinde de bu süreci devam ettirmeleri için sağlıklı beslenme tariflerinin olduğu menüler deniliyoruz, yemekler yapıyoruz. Gaziantep'in kültüründen vazgeçmeden bizim sağlıklı yemeklerimizi daha sağlıklı, daha lezzetli bir hale getirmeye çalışıyoruz. Çünkü bizim çok zengin bir mutfağımız var, çok güzel yemeklerimiz var. Fakat Gaziantep hem gastronomi şehri hem de sağlıklı şehir olarak biz öne çıkmasını istiyoruz. Ve bu yemeklerimizin aslında biz çok sağlıklı olduğunu biliyoruz. Hem bitkisel tabanlı hem hayvansal proteinli birçok yemeğimiz var. Bundan dolayı da bu projenin faydalı olduğunu düşünüyoruz.
Yemeğimi nasıl yapacağımı öğrendim. Bazı şeyleri koyup bazı şeyleri koymamamı öğrendim. Ve bunların çok geri dönüşü oldu bende. Çok güzel şeyler oldu yani. Mesela şeker, ekmek, bunlardan biraz uzak durduk. O tür şeylere dikkat ettik. Proteinle beslenmeye çok gayret gösterdik. Benim kız kilo aldı, hadi seni diyetisyenimin yanına götüreyim diyorum mesela. Çok memnun kaldığım için onu da alıp geliyorum.
Şimdi hem sütlaçta hem zerdede şeker olmadığı için balla tatlı.
Burada ben emekliyim. Fit Mutfağa katılıyorum. Obeziteye katılıyoruz. Kamplara gidiyoruz. Tabii değişiklik oluyor. Kendimize zaman ayırıyoruz. Daha güzel oluyor. Mutlu oluyoruz.